Tamam Cabbar kardeş. Ben bir komşularla görüşeyim. Seni ararım sonra.
Tamam Salim. Hepsinin telefonunu al, beni ara.
Tamam arayacağım.
Tamam hadi bakalım. Dikkatli ol.
Oo Cabbar abim.
Tahsin. <laughs> Ne haber oğlum? Ha, ne yapıyorsun?
İyi abi ne olsun be. Yolumuzdayız işte görüyorsun. Vites attır.
Anladım.
Hoş geldin abi. Sefalar getirdin ya.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Gel bir sarılayım be abi ben sana ya. Ha, çok özledim ben seni ya.
Ha.
Vay be Cabbar abim. Sen de aldın yürüdün bir anda ha. Nasıl oldu bu iş? Kriptoya mı yatırdın parayı abi? Abi bir iki tiyo ver bize de biz de yolumuza bakalım ya.
Yok be oğlum. Ne kriptosu, birkaç yatırımcı buldum. Sonra yürüdü gitti işte.
Eyvallah. Yatırımcı diyorsun ha.
Ha.
Cabbar abi. Apartman falan dikecekmişsin mahalleye. Öyle diyorlar.
Ne diyorlarsa doğru diyorlar. Baksana oğlum Tahsin. Bak ha, binalara bak. Ya şimdi ya yarın yıkıldı yıkılacak. Ben de diyorum.
Abi ne diyorsan doğru diyorsun Cabbar abi. Yık geç hepsini, bakma gözünün yaşına ya.
Diyorsun.
E tabii abi ya. Hatta var ya sen bizim eve de bir fiyat biç. Oturalım, konuşalım. Ha? Ne diyorsun?
Tamam. Konuşalım konuşmaya da sen Semiha'yı ikna edebilecek misin? Bildiğim kadarıyla Remzi abinin de o ev. Semiha'yı bırakmışsın.
Ben ikna etmeyeceğim ki Cabbar abim. Para ikna edecek ya. Sen bir fiyat belirle. Olurunu olmazını ben sana söylerim abicim. Al bak burada kartta numaram var. Sen beni bir ara.
Tahsin. Oğlum nereye? Ha? Bizim ağzımıza bir parmak bal çalıp çekip gitmek var mı? Oturup konuşalım. Söyle şimdi bana. Ne istiyorsun eve?
<laughs> Ya bana bırakırsan işin yaş biliyorsun. Sen söyleyeceksin.
<laughs> Ulan Tahsin hiç değişmedin değil mi? Tamam. Oturup konuşalım ama öyle ayakta falan olmaz. Bir yere oturup öyle konuşalım ha?
Ya buyur abi. Madem konuşacağız yerinde konuşalım. Gel bir evi de gör. Gel eve geçelim abi gel.
Diyorsun.
Diyorum abi buyur gel.
İyi, iyi. Hadi. Hadi.
Kalk kız çay koy bize hadi.
Erken geldin baba.
Ya hesap mı vereceğim? Kalk çay koy hadi. Misafirimiz var.
Evet abi. Seni dinliyorum. Nedir teklifin?
Vallahi
Hoş geldin Cabbar amca.
hoş bulduk. Tahsin, bu senin kız mı?
Evet amcası. Büyümüş değil mi?
Ah, maşallah. Büyümüş. Ama güzel bir kız olmuş.
Söyledim abi. Mahallemiz güzeldir. Bahtı da güzel olacak sayende inşallah.
Yaş kaç?
18 abi.
Hadi. İyi. İyi. Okuyor mu?
Üniversitede abi, birinci sınıfta.
Yapma Tahsin. Bak onu iyi etmemişsin. Neden diyeceksin? Çünkü kız kısmını üniversiteye gönderirsen zıvanadan çıkar yolunu şaşırır maazallah. Ben senin yerinde olsam alırım okuldan, hayırlı, varlıklı birisiyle evlendiririm. Bitti gitti.
İyi de varlıklı kocayı kim kaybetmiş ki biz bulalım Cabbar abi. Öyle kolay değil ki o işler.
Tahsin'i sen niyet ettikten sonra bulunursa peki niye bulunmasın ki? Hem kız güzel bir kız. Elbet bir çaresi bulunur. Önce şu ev işini halledelim. Bu işe de bakarız ha.
E ne diyorsun peki? Ederi nedir sence evin?
<laughs> Senin işini açarız. Kesenin ağzını biz ağzını. Açarız.
3200, 13.400, 13.016.
Ya şu çayımı koyacağım mı artık Semiha?
Ya para sayarken yılan bile dokunmaz. Azıcık sus ya, kafamı karıştırıyorsun.
Ya sabahtan beri sayıyorsun zaten ya. Bitmedi bir türlü ha.
Maşallah de maşallah. Kaşı. Şş, bana bak. Bu para bahsettiğin o özel müşteriden mi?
Bu daha başlangıç kızım. Gerisi de gelecek, merak etme sen.
Ha iyi iyi. Şu mobilyaları değiştiririz. Bir de bir boya badana yaptırmak lazım. Vallahi içimiz çürüdü küften ha.
Bak onu doğru dedin Semiha. Çürüdük bu evde ya. Şş, bak gel sen beni dinle. Satalım şu evimizi Cabbar'a. Gidelim gül gibi bir sitede oturalım ya.
Bu ev benim evim Tahsin. Öyle bizim evimiz falan diye konuşma.
Ya her neyse işte ya. Adam 10 numara fiyat çekti Semiha. Sen niye direniyorsun hala? Ben anlamıyorum ki ya.
Ya satmıyorum. Açma konuyu, kapa, tamam. Çocukluk anılarım var benim bu evde.
Allah Allah. Çocukluk anıların 5 milyon ediyor mu senin Semiha?
Ediyor. Seninle tanışmadan önce 2 kat ediyordu, ortalamamı düşürdün. Cabbar 3-5 katını kazanmayacak olsa ortalığa bu kadar para saçar mıydı? Bu işin içinde bir iş var.
Tamam hadi tamam, doldur şu çayı ya. Kuruduk hadi.